On bin lira olsun. Fakat e, size on bin lira verdiği zaman bu piyasaya ek yük demektir. Yani piyasadaki ürünler zamlanacak.
Yani hiçbir türlü yetmeyecek değil mi sürekli arttığı için?
Tabii tabii yetmez tabii he.
Asgari ücret evet. Tek asgari ücreti yükseltmesinler, şu ekonomi düşürsünler. Şu milletin alım gücü yok. Sen vereceğin bana sekiz bin lira, dokuz bin lira. Bir ıspanak alıyorsun, bir ıspanak alıyorsun, bir ıspanağı on beş liradan alıyorsun. Bu gıda maddesini düşürsünler. Türkiye'mizde ne yok? Her şey var şükür Allah'ın keremine. Bak ben yetmiş dördün Kıbrıs Savaş gazisiyim kendimde. Ama ekonomi düşürecekler. Ekonomi düşürmediği sürece bu böyle gider.
Yani ekonomi düşürmediği sürece istediği kadar zam yap.
İstediği kadar zam yapsınlar kızım. Sağ elinden alıyorlar, sol eline veriyorlar. Kepçeyle dağ diyorlar, çomçayla alıyorlar geri. Bunun, bunun, bunun amacı nedir bunun? Bunun amacı yoktur. Bugün ne için olursa olsun baştan insana sağlık lazım, sıhhat lazım, yemeği lazım, gıdayı lazım. on çocuk sahibine sen sekiz bin lira vermişsin, yedi bin lira vermişsin, bu ne ifade eder? Sana soruyorum, bunu ne ifade eder? Onunla ne alabilirsin sen? Ben evveli bir, bir milyonuna gidiyordum, bir arabayı doldurup getiriyordum. Şimdi on bin lirayı veriyorum da bir arabayı dolduramıyorum, şeyi dolduramıyorum, el çantasını dolduramıyorum. Bu nedir yani, bu ne, bu nereye gidecek bu? Halkımız kendisi yapıyor, biz kendimize yapıyor kendimiz. Şurada ben bir bakkalcıyım, bakkal ne ulan elli iki liraya satıyor, ben beş liraya satacağım. O beş lira, ötekisi yedi lira. Önce buraya bir ekonomik getirecekse teşvikini yapacak. Buraları kontrolünü yapacak, kontrolünü eline alacak. Kontrolünü eline almadıktan sonra sen ne yapabilirsin? Şuraya varıyorsun, bir fiyat birini tutmuyor, git pazara buyurun gidek. Bir pazarı biri birini tutuyorsa o zaman söyle. İş kira bunu önlemek lazım. Sen bir cumhurbaşkanısın, başbakansın, milletvekilisin. Ya üstüne dur senin bu, bu neyin peşindesiniz siz? Milleti boğmayacaksın, boğmayacaksın. Millet bir sefalet sürsün şurada. Nedir bu dertleri, nedir yani bu, yani almışlar, yürümüşler. Ben M H P'yim, ben C H P'liyim, ben şu... Bunların birisi de ifade etmez. Dürüstçe, insanca, adaletli bir iş yapsınlar. Yapılıyorsa. Gereği budur. Başka bir şey bilmiyorum ben. Bana on bin lira verse gene iyidir. Ben dokuz tane çocuk sahibiyim. üç bin lira bir kira veriyorum. üç bin lira. Şu durumdan üç bin lira veriyorum. Yarın bunun önlemezlerse beş bine çıkar. Sen on bin lira alsan ne eder kızım? Ne yapabilirsin? Bir şey yapamazsın.
Asgari ücreti de hükümetimiz belirleyecek. Asgari ücreti.
Peki sizin bir tahmininiz ne kadar olsa iyi olur dediniz?
Yedi buçuk sekiz.
Yani yedi buçuk sekiz olsa yeter mi peki fiyatlarda?
Yetmez ama bizim için önemli olan istikrar.
altı yüz tane milletvekili var. Oradakilerin biri bile verecek. Şimdi biz ve oyumuzu verdik, onlar da, onlar da yapacak yani.
Şimdi asgari ücret deyince biz Allah'a çok şükür devletimizde, reis cumhurumuzda çok memnunuz.
Asgari ücret altı yüz tane milletvekili nereye orada duruyor o zaman?
Bizim için önemli olan istikrar. İstikrar oldu mu her şey bitmiş demektir. Önemli olan istikrar olması.
Devlet olmazsa millet olmaz, millet olmazsa devlet olmaz.
Devlet olmaz.
Biz devletimize bağlıyız.
Şimdi
Tayyip Erdoğan'a da oyumuzu verecek, kendine de başına getirecek. Başka da yolumuz yok.
Allah'ın izniyle inşallah.
Ha.
Onun için de canı gönülde çalışıyor.
Şeye de vermek. Hiç o da demesin ki Kılıçdaroğlu ben oy olurum bilmem ne, onu da vermek. Ha. O da kendi bilsin. Oturduğu yeri de bilsin. Kendi Amerikan'a geçsin.
E görüyor musun? Şimdi sen tiyatroyu görmüyor musun? Oynanan tiyatroyu.
Amerikan'a, Amerikan'a, Amerikan'a geçse var kendini çöpçü de etmezler.
Ben ilkokul mezunuyum. Nasıl tiyatro oynuyorlar?
Burada milletvekili. Milleti karıştırmaya çalışıyor. Aleviymiş, Sünniymiş, bilmem neymiş, neymiş.
Hepimiz kardeş.
Çattıracak.
Allah'a çok şükür.
Alevi, Sünni, Arap, Marap hepimiz kardeş.
Hep kardeş.
Seninle benim farkım var mı? Onunla benim farkım var mı?
Yok.
İşte bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Önemli olan Türkiye'mizin istikrarı. Önemli olan istikrar.
Ha.
Bağlı he.
Bağlılığıymış, bilmem neymiş bak. Ben ayakkabıyı bulamıyordum, ayakkabıyı. Ankara, Ankara lastiğini. Şimdi on tane ayakkabım var. Hang, her evde beş tane, on tane araba var. Her çocuğunun arabası var. Niye fakirmiş?
E bir de acık diye geziyorlar.
Bir de azıcık diye geziyor.
Bir de acık diyorlar.
Niye? Niye azıcık diyorlar?
Niye aç?
Ne uçuracak? Ben de fakirim.
Önce bir şükür etsinler. Ac, acık diyenler önce bir şükür etsinler ondan sonra.
Gözlerini gözlerini doyursunlar için gözlerini.
He. Önce şükür.
Cenab-ı Allah'ı bilsinler, Peygamberi bilsinler, Kur'an'ı bilsinler. Bunu bildi miydim hiçbir şey kalmaz.
Türkiye'nin biz ilkokul mezunu.
Ha.
Biz ilkokul mezunu olarak Türkiye'nin üstünde oynanan oyunu biliyor da bir üniversite mezunu mu bilmeyecek?
Kendileri bilmiyor mu altı yüz, altı yüz milletvekili?
Onlar mı bilmeyecek?
Türkiye'ye, Amerika'na mı teslim edecek?
Evet.
Rusya'ya mı teslim edecek?
Edemez.
Fransa'ya mı teslim edecek? Almanya'ya mı teslim edecek? Ben altmış beş yaşındayım. Kırıkkale'ye alırım giderim harbe. Kırıkkale'ye alırım harbe çıkarım. Öldürdüğüm kadar ölürüm, öldü, öldü, öldüğüm kadar da ölürüm. Böyle devlet şey, millet de istemiyor, istemiyor. İyi insan olsun, düzgün insan olsun.
Hiçbir, hiçbir Avrupa'da insanın hiç bir muhalefet olarak Avrupa'da hiç gördün mü bir muhalefeti eleştiren? Muhalefet bir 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 hükümet bir şey yaptığı zaman ha, he,
Türkiye niye karalıyor? Türkiye niye karalıyor?
karalıyor mu kendi kendine?
Niye karalıyor Amerika'na ya? Niye karalıyor? Biz Türk'ük, Türk'ük, Türk'ük.
Kendi kendimizi karalıyor. Gittiğimiz yere kendi kendimizi karalıyor.
Türk bayrağımızın Türk'ün altında yaşıyor. Toprağımızın altında yaşıyor. Bir muhalefet yani gidip de biz gidip de
Muhalefet muhalefet gibi olmalı. Yani C H P, M H P, AK Parti değil de kim bir taş taş üstüne koyuyorsa bizim için o önemli.
teröre mahkum olamak. Terör sende yer, sonunda da seni vurur.
Civan gibi, civan gibi gençlerimiz ölüyor. Niye ölüyor?
Niye ölüyor? Dağda niye ölüyor yani?
Hep Amerikan, Amerikan istese bir saatte bitirir P K K'yı. Niye bitirmiyor? Türkiye'yi zayıflatmak için. Yani ben bir ilkokul mezunu olarak bunları biliyorum.
Bunu da televizyona verin.
Herkes biliyor.
Bunu da televizyona verin.
Biz biz devletimizde devletimizde memnunuz biz.
Ha. Ha. Vereceksiniz terör.
Allah'a çok şükür.
Biz devletimizden memnunuz. Tayyip'i de istiyor.
Ha gençliği bak, gençliği nasıl kandırıyorlar?
Başka da. Ha. Niye kandırıyorlar? Seni beni niye kandırıyorlar?
Z kuşağı çıkarttılar.
Ne için kandırıyorlar? Şöyle fakir çocuklarını niye dağa götürüyorlar?
Evet.
Kendilerine milletvekillerinin çocukları niye gitmiyor? Amerika'dan okuyor.
Doktor oluyor, şey oluyor, mühendis oluyor, bilmem ne oluyor. Onlar da geçsin doğu şeye, dağa.
Biz reisimiz de memnunuz Allah'a çok şükür.
Niye gitmiyor dağa yani?
Ben elli iki yaşındayım.
Benim çocuğumu alıp götürüyor.
Hepsi her bir insan arayış içinde olmalı. Arayış içinde olmalı derken şu. İlla ki bir partiye yaslanmamalı. Hangisi iyiyse ona vermeli. Doğru değil mi? Heh. Mesela ben Refah'a da verdim, C H P'ye de verdim. Son zamanda bundan buna veriyorum. Bundan da hayatta şaşmam. Niye? Bunda istikrar var.
C H P'nin, C H P'nin bak C H P'de AK Parti'ye geçti.
Bunda istikrar var yani. He.
Ee, Ağrı, Ağrı, Ağrı.
Olmaz. Türkiye'miz gibi yer yok.
Belediye başkanı nasıl konuşuyor biliyor musun? Ulan onu tutsam var ya gözünden öperim onu gözünden. Bak milliyetçi bir olur. Bak C H P'den AK Parti'ye geçti. Ha ya bir insan devletini var ya devletini tutacak. Amerikan'ı duyurmayacak.
Nerenin, bak nerenin ekmeğini yiyorsan oranın kılıcını sallayacaksın.
Bu kadar olur.
Doğru değil mi? Ben buranın ekmeğini yiyorsam buranın kılıcını sallamak zorundayım. Ben gelip de burayı mesela muhalefet gelip de Fransa'ya, Almanya, Amerika'ya kesmenin hiçbir anlamı yok. Ya sen buranın ekmeğini yiyorsun. Bir sıkıntın var mı? Yok. Bir derdin var mı? Yok. E niye gidiyorsun sen bu devleti karalıyorsun? Zenginsen zaten zenginsin. E her şeyin yerinde. E niye sen bu devlete hainlik yapıyorsun? Sen gidiyorsun P K K'yla birleşiyorsun, gidiyorsun onunla birleşiyorsun. Ya adam gibi mesela bu üç günkü olay. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerinde olsaydım Meral Akşener'in, Ekrem İmamoğlu'nun oyununa masaya elimi vururdum. Derdim ki erkek gibi ben aday benim la derdim. Madem siz bana bu oyunu oynadınız, ben de erkek gibi adayım. Kim geliyorsa gelsin diye yedi bakmam puan puan topluyor muydu toplamıyor muydu C H P?
İster kazansın ister kazanmasın.
Korkusundan bir şey yapamıyor. Adam adım attıramıyorlar. İlla ki Amerika'da yazılı bir kağıt gelecek ki zarfı açacaklar. Kimin ismi çıkarsa o aday. Biz, ben ilkokul mezunuyum ya, ben her şeyi biliyorum da üniversite mezun adam bilmeyecek. Allah'a çok şükür vatanımızda memnunuk, reisimizde memnunuk. Allah ona uzun ömürler versin. Ha bundan sonra gelecek olan da reisten daha çok yiğit olacak. Biz bunu da çok iyi biliyoruz.
AK Parti'de ne için ayrıldılar iki kişi?
He. Yok olmaz.
Biri doktorudu, seni başbakan etti. Biri de e, banka müdürüydü, seni Dışişleri, İçişleri Bakanı etti. Sen niye geldin AK Parti'de geçtin, C H P'nin oyun oynuyorsun, lingir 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 ediyorsun?
İşsizlik diyor. Mesela işsizlik diyor.
Niye öyle ediyorsun yani?
Adam bana telefon ediyor. Gel diyor dört yüz milyon yövmeyle çalış diyor bana.
Millet bu kadar ayıkta mı?
Ben yok diyor.
Dengesiz mi millet?
Bak dört yüz milyon yövmeye bak. dört yüz milyon, dört yüz bin lira.
Ayıp ayıp, bu işler çok ayıp.
dört yüze gel çalış diyor bana. Ben yok diyorum. Niye? Rahatlık var. Ne? Kim diyor yok diye. Ben emekliyim. Tamam artı, artı işlerim de var. Ama adam diyor gel sana dört yüz kağıt yövmeye diyorum. Yok diyorum. Ya niye yok? Bir sürü para diyor. O ayın on gününü çalışsam vallahi bana yeter. on gününü. Türkiye'de kim diyor işsiz adam var diye. Gözü aç olan adam var. Rahatlığa alışmış insanlar var. Çalışmayan insanlar var.
Devlete gözünü dikmişler.
Evet, devlete göz, diyor ki devlet versin, devlet versin.
Çalışsın ya. Benim yaşım altmış beş ya, altmış beş.
Başka bir şey yok.
Gene de çalışıyor. Niye çalışmıyor?
Devlet sana ne versin kardeşim?
Niye lap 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 devlette gelsin diyor?
Git çalış çoluğunu çocuğunu geçindir.
Geçinecek abla, çalışacak.
Karınca kaderince.
Benim yaşım elli iki, hayatımda çalışmaya
Allah ne rızık verdiyse onu yiyecek yani. Bunlar çok ayıp bir şey. Ama o altı yüz milletvekiline ben uygun görmüyorum. Hele de Kılıçdaroğlu'na hiç görmüyorum. Utansın, bir yol utangaç işine girsin, utangaç işine. Bir de televizyona çıkıyor. Türkiye'ye şikayet ediyor, Türkiye'ye bilmem ne ediyor, bilmem ne diyor, bilmem ne diyor. Ben utanıyorum ya, ben utanıyorum. Ben Türk...
Elin yabancısı gidiyor, Türkiye'nin yaptığını beğeniyor, bizim adamımız beğenmiyor.
Ya bu kadar olur mu yani?
Yani adam yani bizi bitiren biziz ha gene.
Bu kadar olur mu?
Yemin ederim yirmi milyarlık ben burada asgari ücret alam. Suriye gibi olacağımı beş milyara burada yaşarım özgürce. Yani şükür yok, elhamdülillah yok. Adamların gözü aç. Her gün bir telefon üstüne telefon istiyorlar. Her...
Televizyona vereceksin bunu. Ha, bunu televizyonda vereceksin. Ben Kılıçdaroğlu'nu hiçbir zaman için sevmiyorum da, sevmem de. Kendine de oy da vermem, vermem de. Bu zamana da vermedim, vermem de. Çünkü milletin oyun oynuyor. Milletin, milletin oyunu sen ipotek mi aldın la? Sen ipotek mi aldın? Kime verirse verir. Sen ne, necisin sen, necisin? Benim oyum sana ipotek mi?
Vallahi on bin lira yaklaşması lazım yani. on bin lira olması lazım yani. Bir asgari ücretten ziyade bir de emekli maaşları var. Biz emeklilerin hiçbir şeysi yok yani. Üç buçuk milyondan şey yapıyoruz, üç buçuktan geçiniyoruz. O da yetmiyor yani. Üç buçuk bir şey değil yani. Ee, haberlerde izliyoruz sürekli emekli, memur emeklisi asgari ücret lafı yapılıyor ama hiç şeye e, emeklinin şeyi olmuyor yani, lafı olmuyor.
Peki sizce emekli maaşı artar mı yeni yılda?
Artar da ama yani öyle cüzi bir şey artar sanmıyorum yani. En azından onda bir asgari ücret kadar olması lazım.
sekiz sekiz bin lira olursa yeter.
Yani yeter mi sekiz bin lira olsa? Ama fiyatlar artıyor sürekli.
Artıyor ama sen bu millete elli milyon da versen yoktur. Şükür yok. Şükür olacak, şükür. Vatanım, vatanım sağ olsun ya. Ne iyi asgari sekiz milyon yeter. Neyine yetmiyor?
E, bence brüt on üç bin olmalı. Net de e, on iki bin falan olmalı. Ama öyle yapmayacaklarından eminim. sekiz dokuz bin lira vereceklerini düşünüyorum.
Peki yapsalar hani bu artan fiyatlarda yetecek mi asgari ücret?
Ya kesinlikle yetmeyecek. Şimdi yine çay kaşığıyla verecekler, kepçeyle alacaklar. Ama fazla da bir şey demek istemiyorum. Tehlikeli olduğundan dolayı.
Benim için asgari ücret on bin lira, on binin ve üstü olmasını isterim. Ee, yani bu şu anda milletin durumu gerçekten çok kötü. Ee, Aynen dört bin liraya yakın bir şey olmuş kira. O yüzden yani on bin lira olsa bizim için daha iyi olur. Artı bir de hani durumu iyi olmayan insanlar var. Fabrikada çalışıp hem kira veriyor hem çocuklarına bakıyor. on bin lira herkes için de güzel olur bence.
on beş bin lira olmalı.
Peki olursa as, e, artan enflasyonda hani yeter mi sizce?
on beş bin lira yeterli olabilir. Geçim için olabilir.
Peki teşekkür.
Yani sekiz binin altında olmamalı. Yani dokuz on bin lira olmalı yani.
Peki bu zamlarda asgari ücret yetecek mi artarsa?
Yani gelen zamlara mı verilecek olan maaş? Zamlar durmasa bir şeye yaramaz. Gene erir gider yani. Zamların durdurulması lazım. Yani o zaman idare eder, edilir yani. İyi kötü idare edilir yani.
Peki te-
Sonuçta bu asgari ücreti işverenler veriyor. Devlet, yani devlet de katkısı oluyor tabii ki ama işverenlerden çıkıyor. Yani onlar da milyonlarca insan çalışıyor. Yani herkese de istediği gibi veremez. Ben de emekliyim. Biz de iyi bir zam bekliyoruz.
Yani asgari ücret tahmin yürüteyim, yani ne kadar olmalı demeyelim de en az sekiz bin olur.
Peki yeterli olur mu sekiz bin olursa?
Yani şu durumda eğer şu ekonomik zamlar devam ederse yeterli olacağını düşünmüyorum. Bu şartlarda düşünmüyorum yeterli olacağını.
Peki teşekkür.
İşçilerin ihtiyaç duyacak kadar olması da ekonomi şartlarına bakarsan biraz yüksek olmalı. O da biraz zor görünüyor. Bence bir dokuz bin beş yüz on bine yakın olmalı yani.
Peki dokuz bin beş yüz on bin olursa yeterli olur mu sizce?
Ya yeterli olmaz çünkü geçen seneye baktığımızda ürünlerin yüzde iki yüz, yüzde üç yüz arttığını görüyoruz. Yani bu da vatandaşa illaki etkiliyor yani yetersiz ama yani bundan daha aşağı verileceğini göz önünde bulundurduğumuz için dokuz bin, on bin düşüncelerimiz var yani. Da bunu da vermezler yani. Keşke verseler.
Ya en azından eee on bin liranın üstü olması olarak düşünüyorum ama bu kadar vereceklerini de ben de zannetmiyorum.
Peki teşekkür ederim.
Zaten şu anda konuşulan herhalde eee yedinin altında gibi. Bu da halk nasıl geçinir? Veya eee, ben emekliyim. Gençler nasıl geçinir? Bilmiyorum yani o konuda.
Valla ben sekiz düşünüyorum.
Peki sekiz olsa sizce yeterli olur mu?
Arkasından zamlar gelecek, olmaz.
Peki teşekkür.
Yani asgari ücret artıyor tabii ki ama alım gücü gün geçtikçe zaten düşüyor. Asgari ücret artmasın, olduğu gibi kalsın, en azından biz şu an bile razıyız. Yani iki bin yirmi üçte alım gücü düşecek, o kesin. Hiç gerek yok bence artmasına. Şu an kalsın bu şekilde, alım gücü en azından yerinde kalsın.
Peki alım gücünün düşmemesi için, yani zamların olmaması için ne yapılabilir sizce?
Yani üretim olacak. Başka bir yolu yok. Üretim. Her şeyi ihra- ithal ediyoruz. Dışarıdan alıyoruz.
Ülke ithal ülkesi olmuş, ithalat ülkesi. Yani ithalatı durduracağız. Kendi üretimimizi, kendi malımızı kendimiz üreterek alım gücünü yükselteceğiz. O şekilde.
Şöyle söyleyeyim, yani bir e, dört kişilik bir aileyi düşünecek olursak ve kirada oturan bir aileyi hesaba katacak olursak nerede bakarsanız bakın en, en az e, on on beş bin liradan aşağı olmaması lazım. Aslında daha yüksek olması gerekiyor ama en az limit bence e, on ile on beş bin arasında şart. Bunun aşağısında olması halinde gerçekten de insanlar aç, açlıkla, sefalet içinde e, yaşamaya mahkum edilmiş olurlar. Bugün bir litre e, süt, bir kilo süt dahi on beş liraya yakın on dört lira olmuşsa gerisini halkın takdirine bırakıyorum. Yani e, bu önümüzdeki hafta zaten asgari ücretin belirleneceği bir hafta olacak. Dilerim e, arzu edilen bir seviyede açıklama yapılır ve insanlarımız bir az da olsa bir nebze de olsa e, rahatlığa kavuşurlar. Yani e, gönül istiyor ki yeterli olsun ama e, yani geçmişle kıyaslayacak olursak pek de beklenti beklediğim gibi bir açıklama olacağını tahmin etmiyorum. Ama e, yine de umudu yitirmemek gerekiyor. E, İnşallah olumlu olur diye düşünüyorum.